Çal düdüğünü ben yapacağım. Yeter ya. Yeter be, bırak. Çekil.
Aşkım kazan lütfen. Aşkım kazan lütfen.
Merhaba, ben ünlü sunucunuz. Kazanırken güldüren, güldürürken düşündürmeyen yarışma programı
Aşkım kazan lütfen.
başlıyor. Sıradaki yarışmamız Merdane. Bu yarışmada yarışmacılar merdanenin altından girip üstünden çıkacaklar. Finali yıkılmadım ayaktayım diyen yapacak. Yarışma başlasın. Merdane dönsün.
Hadi aşkım. Aşkım eğil. Aferin Bora. Zıpla. Hop işte bu. Hayatım. Eğil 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 eğil. İşte bu.
Çok az kaldı, çok az kaldı.
Bravo. Aa, oldu mu? Geliyor geliyor.
Evet, yarışmacımız hazır. O zaman merdane dönsün.
Hadi bakalım. Hop atla, aferin, bravo. Eğil eğil, evet bravo. Atla. Al gel, geldi geldi atla. Tamam, dikkat et. Eğil. Aferin kocam. Bravo sana ya, işte bu. Görüyor musunuz Yavuz Bey? Bravo işte benim kocam. Aferin sana, bravo. Ya on. Bırak ya, ben, ben yapacağım. Ben Allah aşkına çal düdüğünü ben yapacağım. Yeter ya.
İyi mi?
Kalsın orada o, kalsın.
Merdane dönsün.
Ya Allah. Bir dakika da devam et ya. Yeter be, bırak. Çekil.
Evet, Kerem ve Demet çok iyi bir mücadeleydi gerçekten. Fakat bir süre sizi topların arasında göremedik. Ne oldu? Nereye gittiniz?
Açıkçası kayboldum. Çıkış yolunu göremedim.
Ödüm koptu, onu kaybettiğimi düşündüm. Çok derinde çünkü top havuzu ve hani yani bir ara görür gibi oldum. Sonra eşim elini uzattı, çektim ve geri geri yüzerek bir şekilde ancak çıkabildik yani Yavuz Bey.
Dışarıdan çok renkli gözüküyor ama aşağısı çok karanlık
Çok mu derindi? Çok mu derindi?
Çok derindi.
ve derin bir dünyaydı gerçekten.
Yani toplar ağzına ağzına girmişti, çok korktum. O, o topların arasından gerçekten nasıl çıktık ben de bilmiyorum.
Olmayacak şey oldu diyelim.
Ben de bilmiyorum yani.
Olmayacak şey oldu.
Evet, Kerem ve Demet olmayacak şeyler oldu diyor. Oluyor işte bunlar hayatın içerisinde ve yarışmaların içerisinde.
Bundan sonra daha çok birbirimize tutunacağız ama.
Daha sıkı kenetlenecekler ve bırakmadık diyorlar bu işin peşini, doğru mu?
Evet.
Isındık.
Bırakmadık.
Isındık Yavuz Bey.